Haddim olmadan kaleme aldım Ali Osman Aslan'ı, Yiğit Taner'i. Yazarken tarihteki ismine baktım. Tarihe kazınmış ismi Taner'in. 93 yılının Aralık ayıydı. Ayın 12'si mübarek günüydü. Üzümlü karakolunda nöbet önüydü. Şehadet şerbeti içti Taner'im. Kazım Baba Hurşide Ana'nın kuzusuydu o. Kamil ve Doğan'ın civanıydı o. Mahir Evren Soner'in prensiydi o. Şehadetlerin şahına gitti Taner'im. Gençti o, türlü türlü bezettiler. Kurbanlık koç gibi kınayla süslediler. Peygamber ocağına emanet ettiler. Can verip devleşti asker Taner'im. Namerde böldürtmedi bu aziz vatanı. Şahikalara yazıldı mukaddes destanı. Kalmadı yerde, alındı intikamı. Bebelere verildi adı Taner'in. Sahip çıktı vatanın her çakıl taşına. Hainler bakmadı o gencecik yaşına. Vatan toprağını sularcasına oluk oluk aktı kanı Taner'in. Ey şehit oğlu şehit, bekleme tez git. Bizden de Nebimize çokça selam et. Sırat-ı müstakimde bize de şefaat eder inşallah eder şehit Taner'im. Ülkem evlatlarının kelamındasın. Ayfer Gülümser Arife'nin duasındasın. Vatanın her karış toprağındasın. İlimde yaşıyor ruhu Taner'in. Oy şehidim oy, canım kurbandır sana. Girmişsin gönüllerin en müstesnasına. Türk'ün al bayrağının tam ortasına. Yıldız oldu hilal ile birleşti Taner'im.